Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine kolay ve gösterişli örneklerden bir tanesinin yapımını paylaşacağım. Örneğimiz hanımlar oldukça kolay bir örnek. Böyle çıtı pıtı denilen örneklerden bir tanesi. Örneği yaparken ben angora bir ip kullandım. üç numara şiş kullandım ve bebe mavisi tonlarında bir renk kullanmayı tercih ettim. Alt kısma lastik uygulamadım. Direkt örneği yaptım. Kenara bir miktar lastik uyguladım gördüğünüz gibi. Ee, örneğin hanımlar beden bilgilerine geçecek olursam ben örneği beş örnek üzerine kurdum. Siz önlere dokuz örnek, arkaya on sekiz on dokuz örnek uyguladığınız takdirde e, otuz sekiz kırk bedene uygun bir ölçü elde etmiş olursunuz. Ee, hanımlar e, örneğin ilmek bilgilerine geçecek olursam da her bir örnek yedi ilmekten oluşuyor. Ee, başında ve sonunda üçer artı üçer ilmek kullanıyoruz. Ve ne kadar kenar ilmeği is-, e, eklemek istiyorsanız onları da ekleyip örneğin yapımına e, başlayabilirsiniz. E, ben örneği yaparken şöyle iki tane örnek üzerinden göstereceğim size. E, hanımlar örneği her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Bebek hırkalarına, bebek yeleklerinde, yazlık bluzlarınızda her türlü örgüde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve şimdi hanımlar örneğimizin yapılışına geçiyoruz. Evet sevgili hanımlar, Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve örneğin yapılışına geçiyorum. Ben Angora'dan biraz daha kalın bir ip kullanıyorum şu anda. Ee, ve pudra pembe tonlarında bir renk kullanmayı tercih ettim. Evet, kenar ilmeğimi alıyorum. Siz bu kenar ilmeğini lastik olarak düşünebilirsiniz. Lastiğinizi ördükten sonra hanımlar şöyle ilk sırada bütün ilmeklerimizi düz olarak örüp örneğin ilk sırasını oluşturacağız. İlk sıramızı ön yüzde bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Evet. Arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde de bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz ve örneğe başlayacağız. Bütün ilmeklerimizi de arka yüzde ters olarak örüyoruz. Örnek oldukça kolay, herkes örebilir. İpiniz varsa hemen bile başlayabilirsiniz. Eğlenceli bir örnek. Evet, bakın ilk sıramızı oluşturduk gördüğünüz gibi. Evet, şimdi örneğimizin kuruluşuna geçiyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra başta dediğim gibi başta ve sonda üçer tane ters ilmeğimiz olacak. üç tane ters ilmeğimi ördükten sonra ilk örneğimi yapıyorum. Bir tane düz ördüm. Bir tane doluyorum. İki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum.
Gördüğünüz gibi. dört tane ters, bir, iki, üç, dört tane tersimi ördüm. Bakın toplamda şu üç tane tersi saymıyorum. iki, dört, altı, yedi ilmeğimiz var. Şimdi ikinci örneğe geçiyorum. Bir tane düzümü ördüm. Bir tane doluyorum. İki ilmeği birlikte sola doğru kestim. Yine sonda da dediğim gibi bir, iki, üç tane ilmek kullanıyorum ters olarak ve örneğimizin ilk sırasını gördüğünüz gibi oluşturduk. Arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Terse ters, düze düz şeklinde ve doladığımız ilmeği de arka yüzde ters olarak öreceğiz. Bakın bir, iki, üç, dört tane düz, üç tane ters şeklinde. Evet. Şimdi örneğin ikinci sırasına geliyorum. Örnek hanımlar toplam altı sıradan oluşuyor. Şimdi beşinci sırayı örüyoruz. Ters ilmeklerimi örüyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bir tane düzümü ördüm. Bir doluyorum. Pardon, bu iki ilmeği birlikte sola doğru kesecektik hanımlar. Bakın. Bir tane düzle yanındaki ilmeği birlikte sağa doğru kesiyorum. Bir tane doluyorum. Bir düz, bir doluyorum. Bu ilmeği de yanındaki ters ilmekle birlikte sola doğru kesiyorum. Gördüğünüz gibi. Arada bir, iki tane tersimiz var. Bir, bu dördüncü tersle yanındaki düzü birlikte yine sağa doğru kesiyorum. Bakın bu şekilde düz olarak. Bir tane doluyorum. Bir düz, bir doluyorum. Bu üçüncü düz ilmeğimi yanındaki ters ilmekle birlikte örüyorum. Gördüğünüz gibi. Terste iki tane tersim kaldı. Onu ördüm. Kenar ilmeğimi aldım ve ilk örneğimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi altıncı sırayı örüyoruz. Gördüğünüz gibi ilmekleri yine terse ters, düze düz şeklinde öreceğiz. beş tane tersimiz oluştu. iki tane düzümüz. beş ters, üç düz şeklinde örüyoruz.
Evet hanımlar, örnek bu şekilde gördüğünüz gibi oluştu. Şimdi ikinci örneğin e, ilk sıralarını kuralım bir daha hanımlar. Yeni başlayan arkadaşlarımız için de kolaylık olur. İlk sırada ne yapıyorduk? Bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Başlangıçta yaptığımız gibi. Bütün ilmeklerimizi ön yüzde düz olarak örüyorum. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum hanımlar. Kanalıma abone olup destek olabilirsiniz. Çektiğim videolardan haberdar olmak istiyorsanız da zil butonuna basabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bakın şimdi ikinci örneğe geçtim. İlk bütün ilmeklerimi ilk sırada düz olarak ördüm. Arka yüze geçiyorum. Arka yüzde de ne yapıyoruz? Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. İki sıramızı bakın bu şekilde oluşturmuş olduk. Evet, şimdi üçüncü sıraya geçiyorum. Bakın üçüncü sırada da yine kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra üç tane ters, bir, iki, üç tane ters, bir tane düz, bir tane doluyorum. iki ilmeği sola doğru birlikte kestim. bir, iki, üç, dört tane tersimi ördüm. bir düz doluyorum. iki ilmeği birlikte sola doğru kestim. Bakın bir, iki, üç tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi aldım. Eğer siz daha e, örnek yapacak olsaydınız bu ters ilmeğimiz dört olacaktı. dört tane ters ilmek örecektiniz. E, daha sonra üç tane şu örnek için ilmek koymuş olacaktınız. Şimdi arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde de bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Dediğimiz gibi örneğin ikinci örneğini de kurmuş oluyorum. Dediğim gibi örnek oldukça kolay. Böyle hemen hemen yapabilirsiniz. Acil bir hediyelik olarak götürebileceğiniz güzel bir örnek. Çünkü hemen e, örülebilen bir örnek. Şimdi ikinci sırayı da tamamlayalım ve örneğimizi hanımlar iki kere tekrarlamış olalım. Bakın kenar ilmeğinden sonra iki tane tersimi ördüm. Üçüncü tersle yanındaki düzü birlikte sağa doğru kesiyorum.
Bir tane doluyorum. Bir düz, bir doluyorum. İki ilmeği bakın düz ilmeğimle yanındaki ters ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Bir, iki tane tersimi ördüm. Örneğe geldim. Düz ilmeğimle yanındaki ters ilmeği birlikte kesiyorum. Bir tane doluyorum. Bir düz, bir doluyorum. İki ilmeği birlikte bu sefer sola doğru kestim. İki tane tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Örneğimizi bu şekilde ikinci örneğimizde kurmuş olduk. Şimdi arka yüzde örelim hanımlar ve örneğimizi tamamlamış olalım. Örnek küçük olduğu için iki e, sırayı da ördük hanımlar, gördüğünüz gibi. Kolaylık olması açısından umarım faydalı olmuştur. Bakın, örneğimizi bu şekilde tamamladık. Şimdi siz üçüncü örneği kurarken ilk sırada düz örneği, ilk e, sırayı düz olarak öreceksiniz. Arkayı ters olarak öreceksiniz ve örneği kuracaksınız. Bakın örneğimiz kalın iple de bu şekilde görünüyor. Bu da angora bir iple örneğimizin görünüşü. Gerçekten ikisi de gayet güzel. Gönül rahatlığıyla uygulayacağınız örneklerden bir tanesi diyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hanımlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, takipte kalın, hoşça kalın.